Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda İtfaiye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İtfaiyeyi bayağı bir süre geçmişti çekeli. İsteyenler vardı, hem farklılık olsun, hep dedim polis çekiyoruz. Dedim itfaiyenin de ikinci bir videosunu da çekelim. Bildiğiniz gibi işte LSPDFR'ın altyapısını kullanıyor gene. Birkaç tane farklı ihbar modları gelmiş. İlkini biraz amatör olmuş zaten, falan pek çekememiştik. Gene aynı şekilde bir şeyler çekmeye çalışacağız. <laughs> Bunda da eksikleri var gene itfaiye modunun ama gene detaylı yani, fena değil. İtfaiye değiştirdik. Geçenkinde merdivenle kullanmıştım. Bu sefer normal böyle bir şey kullanacağım. Böyle kapakları falan açılıyor. İçi de detaylı. Burada da bayağı malzemeler var. Oğlum ne alıyorsunuz be? Şöyle iki şey sıktık, şundan sıktık, hemen korktular, neden korktuysa. Çık çık içeri. Neyse. Hadi o zaman. İlk ihbarımızı alalım. Başlayalım. Bunda manuel olarak alacağız ihbarları. Normallerde pek gelmiyor. Karışıyor, sıkıntı oluyor. F2'ye bastığınız zaman menü açılıyor böyle. Start Call Out dediğiniz zaman burada bir sürü işte ev yangını, işte çayır yangını, araç kazası falan filan böyle bir sürü şeyler var. Hadi bir tane ev yangınına gidelim mesela.
All units, we have a house fire in El Faro Heights.
Gönder gelsin.
10-4 copy, 1 Lincoln 18.
Çok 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 çok. Haydi bakalım. Aç abi yolu aç. Jandarma ceza kesiyor. Hemen arka sokağımızdaymış ya. Uuu, bayağı da dumanlanmış ya. Uuu. İçeride insanlar da olabilir diyor. Oo. Abi buraya ben iki tane ekip çağırıyorum. Ben buraya tek başıma şey yapamam. Çağır.
Fire truck, assistance required on Amarillo Vista.
Bir tane daha çağır.
Abi bunda eskiden şey vardı, şöyle hortum alabiliyordun. Şimdi hortum özelliği kalkmış herhalde ya. Bilmiyorum ya da bilen varsa <laughs> bana yazsın onu. Abi şuradan şey giyelim hemen. Şöyle he. Maskemizi de takalım, zehirlenmeyelim abi. Bizimkiler gene bir işe yaramıyor. Polis sanıyor. Ayda. <laughs> Saldırdılar şimdi. Hey, saldırmadılar. Polis sanıyorlar kendilerini, silah tutuyorlar halen. Allah yanıyorum lan, gene yanıyorum. Allah kahretmesin. Abi söndür söndür söndür. Abi hortum şart ya, böyle olmuyor ya vallahi zar zor söndürüyoruz he. Şöyle bir eve doğru bakalım, iyi bunlar çalışıyor. Hortum şeyi açalım ve tankı açalım. Oksijen tankını. Lan yanacağız lan, yanacağız. Söndür şurayı. Abi bir işe yaramıyorsunuz, kalabalık etmeyin bari ya. Dur bakalım. Adam yanmış ya. Şuna bir hemen kalp masajı yapalım. Suni teneffüs. Bakalım kurtulacak mı? Açıl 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 açıl. Haydi abi haydi. <laughs> Gelme gelme diyor. Space'e basın. Hey bak. Güzel animasyon gelmiş buraya. Space'e basıp kalp masajı yapıyorsun. Vur vur abi, vur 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 vur. Vur abi, vur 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 vur. Abi abinin gözler şeşpeş olmuş. Hadi abi. Yok abi. Öldü. Gelmiyor kendine. Gitti vallahi gitti. Gitti Pikachu. Pikachu gitti Pikachu. Ambulans gelsin bakayım bir de.
Ambulance.
Ben kaldıramadım, o kaldırır belki.
Assistance required in El Burro Heights.
Abi. Donduk burada biz. Yapma. Heh. Öldü. Aa, adam kapkara kesildi ha. Var mı abi başka yanık bir yer yok değil mi? Çık oğlum çık, bir işe yaramıyorsunuz, kalabalık etme bari ya. Allah kahretmesin seni be. Çekil çekil çekil. Ne oldu abi? O abi çatıya nasıl çıkacağız?
Lan klima da çalışıyor. Heh, çıktık. Abi hortum, hortum şart, böyle olmaz bu tüple müple. Lan yanıyorum, gene yanıyorum. Lan öldüm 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 öldüm. Ananı satayım, öldüm. Uuu. Abi. Gelin yukarıya kadar eşlik edin bana. Hayda. Abi. Yardım edin bana.
Shit me up.
Bende bir şey yok. Git git, adam içeride içeride.
Jesus Christ!
Lan zaten ben nasıl çıktım yukarı? Ver hadi ver, ne veriyorsun? Bırakacağın yok, ver. Oğlum ne geliyor lan bize, kırmızı kırmızı kim saldırıyor bize? Ananı satayım. Lan. Oğlum. Lan. Hayda, olaylar karıştı. Polis <laughs> çağır lan buraya. Lan yangın çıktı, evi söndürmeye geliyoruz. Bize saldırıyor manyak herifler.
Assistance needed in El Burro Heights.
Allah'ım ya Rabbim ya. Başlayacağım bu çetelere ha. Abi. Lan itfaiyeciye saldırmayın. <laughs> Sık sık abi sık. Özel harekata bak. Ay yavrum benim. Ejder Yalçın'da geldiler. Abi koruyun beni. <laughs> Koruyun beni. Ulan namussuzlar, biz burada yangın söndürmeye geldik. Adamlar bize ateş açıyor ya. Bak halen sönmedi çatı. Şu çatıya nasıl çıktım ben daha demin ya. Çık bir daha gözünü seveyim. Ha, çık öyle, çık çık çık. Tamam beyler, Allah razı olsun, eksik olmayın. Teşekkürler. Hadi söndür abi şurayı, söndür. Saat kaç oldu? Gece oldu ya. Burası da sönmek bilmiyor ya. Hortum şart. Ya da araç. Şey direkt üstünden su sıkmalı araç lazım. Uf, burası burada beni gene yakar ha burası. Allah fazla yaklaşma, şöyle inceden söndürttürelim. Hadi abi hadi hadi hadi.
Abi sönmüyor. Alttan sıkın siz de şuraya bak. Haydi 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 haydi. Heh. Şükür. Kim öldü lan? Biri öldü. Kim öldü?
Hopefully time is on our side to get busy.
Oh be ya, bitti be ya.
Come on, let's go. Rápido, rápido.
Rapido rapido. Bir bok yapmadınız ki zaten. Azıcık öyle dışarıda şey yaptınız.
We are code 4. No further units required.
Buradaki abiyi aldınız mı? Almışlar.
Don't die on me.
İyi, bugünlük yeter. He, ölenlere bakıyorlar. Dur, ağır gel, ağır gel. Yavaş, ağır ol.
We didn't get here in time.
Burayı kilitlemiş bunlar. Neyse biz buradan devam edeceğiz zaten. Bakın abi artık cenaze işleriyle de ben uğraşacak değilim.
Should have gotten here faster.
Ben söndürdüm giderim. Bizim tayfa neredesiniz? Haydi. Kapakları da kapatalım. Tamam. 1 2 2. Gene kim kayboldu? Gene biri kaybolmuş. Gene nerelere gittin ya? Gelen bizimki değil değil mi? Yok. Dur dur, bana bir yol ver lan. Dur dur dur, ambulansçı. Alo. Dur be abi, çıkayım ya.
Where's my stash of tequila? It's over.
Çekil abi, çekil, bana bir yol ver. Ha şöyle. Tamamdır abi. Hayırlı işler. Merkeze geri dönelim.
Citizens report a motor vehicle accident. Respond code 3.
Evet.
10-4 copy. 1 Lincoln 18.
Şimdiki ihbarımız araç kazası. Trafik kazasına gidiyoruz şimdi. Doluşun doluşun doluşun, haydi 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 haydi. Dolan arkadan dolan, içinden mi geçeceksin, ne yapacaksın? Dolan arkadan. Allah akıl fikir versin. Dön hadi dön. Dön. Heh. Aç bakayım kapıyı. Haydi. Haydi. Hadi ablacığım çekil çekil. Daha yolumuz var bizim. Haydi.
Soldan otobana devam. Yüklen yüklen. Haydi abi haydi. Yürümüyor lan araba. Otoban değilmiş ya. Üst yolmuş. Buralar sakin. Böyle devam. İtfaiyenin içi nasıl? İtfaiyenin içi çok dolu değil. Boş da değil. Öyle bir iki çalışmıyor göstergeler. Direksiyon falan var ama. Yalandan yapmışlar işte gene. Uf. Ne olmuş be ablam taklaya gelmiş ya. Hayda. Ver abi şuradan bana kesici alet ver. Ver abi şunu, açıl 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 açıl. Adamın kapısı sıkışmış. Kapıyı bir keselim bakalım.
What the? Don't make me whoop your ass! You fucking asshole!
Ne duruyorsun be? Geç kenardan Allah Allah.
Damn!
Heh. Çıktı kapı. Oğlum.
That is messed up. You fucking up my house!
Jandarma bir el at şuraya ya. Şu aracı şöyle alayım da bunlar geçemiyorlar.
Fuck no!
Allah'ım yarabbim, adam ölüyor bizim burada konu. Devam et lan.
You gotta be shitting me! You fucking asshole! Look out!
Abi.
Shit!
Abi.
Fuck!
Heh. Çıktı. Dur şu adama kalp masajı yapacağız ya. Donduk abi. Adam yanında yanında. Lan rapido rapido. Hayda kaldık yahu. Allah kahretmesin seni. Heh. Ne yapıyorsun abi sen ya? Adam dirildi ayağa kalktı, sen içerileri kurcalıyorsun ya. <laughs> <laughs> Oh. Heh. Bas. Bacaktan kalp masajı yapıyoruz. Güzel. Bas. Vur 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 vur. Vur abi, vur vur vur. Baksana nasıl seyrediyorlar. Film var sanki ya. Vur abi, vur vur. Kaç defa vuracağız da kendine geliyor bu ya. Hadi abi. Kaç defa bastım, yeter ya. Yok abi, öldü bu. Ambulansçı gelsin baksın gene de bir ama.
Ambulance, assistance required on El Burro Boulevard.
Üzüldüm mü lan, ne oldu? Ölüm raporu geldi adamın ama. Şunu da bir çektirelim.
We can't lose another one.
Flatbed, assistance required
Only God can save this one.
Abi ben uğraştım kaldıramadım, siz bakın bir de.
on El Burro Boulevard.
Of of of, dağıttık burayı var ya, burayı dağıttık. Öyle abi.
We did everything by the book.
Tamam. Buradan bunu kimse toplamaz. Cenazeciler gelsin alsın bunu.
Why'd we even show up? No way. That ain't good.
Assistance required on El Burro Boulevard.
Çekil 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 çekil. Allah kahretmesin. Vurmadan itfaiyeye.
What the?
Kapa abi kapakları.
Hey, this is city property.
Dur şuradan döneceğim. Şuradan döneceğim. Devam et be, devam et, devam et. Şuradan bir döndüreyim. Allah, oturttuk. İtfaiye oturttuk yere ya. Dumandan mı ölmüş, ne oldu? Sigaradan mı gitti dayı? <laughs> Hadi toplayın, toplan bizim tayfa. Çekici de şaşırdı baksana, iyice dağıldı burası. Hayvan herif, yavaş. Yavaş yavaş.
Cenaze nakli aracı. Cenaze 34. At abi içeri. Hadi kolay gelsin. Şimdi gönder hemen bize bir ihbar daha. Yakına ne ihbar olur başka?
We are code 4. No further units required.
Çüş, o kadar da yakın demedim. Tepeme verdi hemen. Başka ne var? Ne var başka abi? Bilmiyorum ki diğerleri de ne çıkar. Şurada bir uçak kazası var. Sen ver bize şey ver ya. Ver gene bir ağaç ver.
We have a road blockade on Fudge Lane. Units respond code 2. 10-4, 1 Lincoln 18.
Ağacın görevi hemen hallediliyor. Testereyle kesiyorum, bitiyor. Hop hop hop, durmadı durmuyor ha. Selamünaleyküm. Kapağı aç abi.
That's not right.
Ver abi şuradan. Ha. Şunu bir kestireyim bakayım. Nereden <laughs> keseceğim lan?
Shit me up.
Kıvılcım atması gerekiyor he. He. Dur abi, kesiyorum hemen, bekle. Bekle, hemen kesiyorum. Tamam.
We are code 4. No further units required.
Bu kadar abi. Haydi devam et. Devam et. Toplaş toplaş toplaş. Yolla hemen bir ihbar daha alalım. Five Alarm Fire. Neymiş bu?
All units, we've got a structure on fire in Galileo Park Observatory.
Bunlar çok büyük şeyler. Hortum olmadan olmaz. Çok uzun sürer. O yüzden almıyorum. Şu kapakları kapa. Ver bize bir çayır yangını ver.
All units, we have a wildfire in Vinewood Hills. 10-4, copy that. 1 Lincoln 18.
Bayağı da yol gideceğiz şimdi.
Bunda ihbarlar öyle bazen sıkıntı olduğu için mecbur elle alıyoruz. Aç yolu abi. Lan çekilsene yoldan. Şuradan yar abi, devam devam devam. Devam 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 devam. Bu kamyoncular, tırcılar hiç yol vermiyor zaten. Senin araban yanar da o zaman görürsün. Bayağı da uzakmış be ya. Devam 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 devam. Nereye çıkıyoruz abi biz, tepeye mi çıkıyoruz? Heh, bir dumanlar gelmeye başladı. Devam abi yukarı, devam devam. Bunlar ambulans moduna pek update gelmiyor ama buna ara ara güncellemeler geliyor. Son güncel versiyonunu kurduk. İşte yeni ihbarlar gelmiş. Bu daha önceden gaz maskesi falan yoktu. Onlar yeni gelmiş. İyi, fena değil yani. Uuu, çayır yanıyor vallahi. Çağırayım destekleri şimdiden.
Fire truck, assistance required on Marlowe Drive.
Eyvah eyvah, burası var ya, bir alıyor başını gidiyor. Durduramıyoruz burayı. Abi hortum niye yok hortum ya? Allah, hortumsuz çok zor oluyor ya. Elle o kadar yeri nasıl şey yapacağız ya? Hadi hadi destek gel, çabuk gel. Dur lan, bırak onu. Allah kahretmesin, dur lan dur. Hadi. Niye gelmiyor bu destek? Ulan çağırdık, pof çıktınız ha. Yolla abi, yolla yolla.
Fire truck, assistance required in Vinewood Hills.
Desteği çağırdığım yerde duruyorsunuz mu? Çıkın oğlum, yanacaksınız bak, silah tutuyorsunuz zaten, bir işe yaramıyorsunuz, bir de sizle uğraşmayayım. Lan size dedim, kendim yandım. Lan çekil çekil çekil. Çekil, yanıyoruz burada, çekil. Ay Allah'ım manyağı yaktı kendini. Lan öleceksin. Öldü lan adam, iyi. Öldü mü? Öldü vallahi öldü. Çekil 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 lan, adamı öldürdük.
Thank you.
Abi bak geliyor, bize doğru geliyor. Bir şey yok lan, bir şey yok. Azıcık yandın. Allah. Gene yanıyoruz, gene yanıyoruz. Yapma yapma yapma. <laughs> Abi. Allah kahretmesin ya. Allah abi.
Fire truck, assistance required in Vinewood Hills.
Bütün takım yandı anasını satayım.
Fire truck, assistance required in Vinewood Hills.
Abi çağır buraya, ne var ne yok çağır buraya. Yok abi, çayır yangını da sıkıntı valla. Yayıldıkça yayılıyor durmadan. Üf, FPS acayip düşüyor yalnız. Söndür abi, söndür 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 söndür. Lan bizim adamlar yandı ya. Bak abi bak. Kapkara kömüre döndü adamlar, şuraya bak ya. Heh, iyi kurtuldu. Biri kurtuldu. Söndür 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 söndür. Söndür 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 abi. Buraya bak. Bayağı kalabalık oldu.
Bu güzel seriden çalışıyorlar da yayılmasın ama. Kalabalık olunca hallediliyor gene de. Hortum olsa hortumla bir tutuyorsun hemen bitiyor da. Tamam, bitti. Elinize sağlık be. Adamsınız.
We are code 4. No further units required.
Helal olsun size. Evet, diğerleri kurtulmuş, bir bu mu kaldı? Bu da öldü.
187 was not their lucky number.
Bir tane şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Şunu hemen bir çağıralım şuraya, bir cenaze nakil aracı gelsin alsın bunu.
Mom's right. I should move to Vice City.
Assistance required in Vinewood Hills.
Evet. Bu videoluk da böyle olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Fikir ve önerinizi mutlaka yorumda belirtin. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.